Geçti. Kakaolu genişlemeleri yapıyor.
Bekle.
Artık meyvesi biraz soğuk hava, insan ayakları yapışıyor.
Baba, siz orada kaldınız.
Şimdi bu
Buralar hep çatlak. Gördüğünüz gibi artık resmini çekiyoruz çekmiyoruz bilemiyorum.
Benim ayağına
Yok yok, bana verme, boş ver sen şu kamera. Benim gerek yok, benim gerek yok.
Burada yoktu, bak burada başladı.
Kolonlar patladı hep.
Olanlar hep patladı.
Şurada var işte ayrılmalar. 1993 senesinden beri bu evde duruyoruz. Yaklaşık 2 sene öncesinde metro çalışması yapıldığından dolayı evimiz hasar gördü. Evin belli yerlerinde kolonlarda kesmeler var. O yüzden yetkililere sesleniyoruz. İlgilendik, muhatap olan kimse pek fazla olmadı. Bundan dolayı yani sesimizin duyulmasını istiyoruz. Evin gece saatlerinde uykudan uyandırıyor bizi. Aşırı bir rahatsızlık veriyor. Yani ben mesela işte işe gidiyorum fakat aklım hep evde. Acaba bir şey olur mu olmaz mı bununla ilgili. Yani bizim hani Allah göstermesin başımıza bir şey geldikten sonra önlem olmasından ziyade öncesinde bize yardımcı olunmasını istiyoruz. Yetkililere sesleniyoruz bu konuda.
Çok fazla böyle deprem gibi mi hissettiriyor?
Evet. Yani normal evde yürürken bayağı bir hissettiriyor evin altının boşaldığı.
Hı hı.
O şekilde bir rahatsızlık veriyor bize.
Buradaki metro çalışmasından kaynaklı.
Evet. Yer evet.
Ne yaptınız peki bu evinizdeki hasarlar oluştuktan sonra?
Yani kaymakamlığa gittik. Belediyeye başvuruda bulunacağız İnşallah Allah kısmet ederse. Yani imkanımız da yok ki yapabilsek. Bu konuda bize yardım edilmesini bekliyoruz.
Ben her an korkuyla yaşıyorum. Çünkü çok mağdur bir durumdayız. Bize sahip çıkılmasını istiyorum. Bütün benim gibi olan insanlara sahip çıkılsın. Elimden gelen bir şey yok. Varlığım yok. Gelirim hiç yok. Ben bize sahip çıkılmasını istiyorum. Biz de bu devletin, bu vatandaşıyız, bu Türkiye'nin vatandaşıyız. Onun için bize sahip çıkılsın. Bütün bir kendim için demiyorum, bütün benim gibi olan, mağdur olan insanlara sahip çıkılsın, bunu bekliyorum. Çok korkuyorum. Neyi hissedebilirim? Çok korkarak, inanın ben çok korkarak yaşıyorum. Ben çoluk çocuk şu evde gece gündüz korkuyorum ki biz aşağı uçaruk değil. İnan bu korkuyla yaşıyorum ben. Ben bir gece delirdim. Kafayı yedim, fıttırdım, kalkayım, dedim kalkayım bu evin üstünden bir şey var, kütürtü geliyor. Ne o ki şey metro çalışması. Onların sesinden duramadık, yatamadık, çok mağduruk. Gelen hizmete karşı değiliz ama biz de mağdur olmamalıyız.
Çünkü o bizim ihtiyacımız. O bize bir şey, hizmet. Ama ben de bir vatandaşısam bana da sahip çıkılsın. Ya 30 yıldır ben bu evde oturuyorum. Ne zaman başımıza yıkılacak? Ben çok korku içinde yaşıyorum. Allah rızası için bize de sahip çıkılmasını istiyorum. Benim gibi mağdur olanların bütün mağdur olanlara sahip çıkılmasını istiyorum.